Yüksek potansiyelli üç bebek şirketi birlikte analiz edeceğiz. Öncelikle ifade etmem gerekiyor ki bu dönem için bebek şirket yatırımları riskli olacaktır. Fakat çok fazla istek geldiği için üç bebek şirketi sizlerle paylaşacağım. Ama yine notunu koymamız gerekiyor. Portföylerimizin yüzde yirmisinden fazlasına bu bebek şirketleri konuşlandırmamamız faydalı olacaktır. İlk sırada Desaderi'yi görüyoruz. Tekstil sektörüyle ilgili bir risk olsa da genel yapısının kuvvetli olduğunu görebiliyoruz. Özellikle Finbo fiyat skorunda oldukça ciddi bir ucuzluk ve aynı zamanda Finbo gerçek değer hesabıyla üzerinde ciddi bir potansiyel getiri olduğunu da ifade etmeliyiz. Aynı zamanda düşük piyasa değeriyle birlikte iyi bir potansiyel oluşturuyor. İkinci sırada Orge'yi görüyoruz. Özellikle şu an bulunduğu destek seviyelerinin kuvvetli olmasıyla iyi bir potansiyel oluşturuyor. P C iletişim tarafına baktığımızda YouTube videomuzda söylediğimiz destek seviyelerinden yakalayabilirsek hem Finbo skor notunun oldukça iyi olması hem gerçek değer potansiyelinin kuvvetli olmasıyla birlikte P C iletişimde karşımıza çıkan üçüncü bebek şirketi oluyor diyebiliriz.